Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Bu kız bana yaşımı sordu.
19 dedim.
Yerin yurdun nerelisin dedi.
Bekarım dedim.
Tam bana göresin dedi.
Nasıl sevindim.
Pat rüyadan uyandım, kendime geldim.
Kendime geldim.
www.bombabomba.com.
Al sana kasmadım. Allah'ım. Bana ne yaptın ya Rabbim? Bana bir şeyler oldu şu an. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Tamam hadi bir tane öpeyim git. Sen de öp. Öpsene oğlum, öp lan öp. <laughs> Gel lan sen. Bunu öpmem oğlum, bu erkek çocuğu. Yürü git.
Acaba spor yapıyor mu?
Aslan Maçlov ve Semih Selvi. Buradan size meydan okuyorum. 4 dakika durun, 5 dakika yapacağım. Hadi bakalım.
Kitap okuyor mu?
Before bro, listen, listen. Before I'm kid, you know, I'm kid and I'm viewers the screen one tap on CS:GO bro. I'm not kidding.
Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
Bakalım aşağıda bir şeyler değiyor elimize. Ana elime bir şey ısırdı oğlum.
Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Beyler İngilizce bilmiyorsanız benden size bir taktik. Anlamadığınız her şeye yes deyin geçin. A**ına koyayım. Yeah yeah de geç. Adam diyor ki ya bu beni anlıyor diyor. Anlatmaya devam ediyor ama anlamıyorsun, anladın mı? Yes bro, of course.